Benim ücretim acaba nasıldır, dolgun mudur?
Bir de sana para mı vereceğiz lan?
Zilam'ı kaybetmek uğruna bir paye gönül verdim.
Burhan Öcal ve ekibi çaldı, dünyanın dört bir yanından gelen konuklar göbek attı. Orta Doğu'dan Uzak Doğu'ya, Amerika'dan Avrupa'ya, dünyanın hemen her ülkesinden televizyon temsilcileri İstanbul'da buluştu. Televizyon yayıncılığı fuarına katıldı. Bütün gün ülkelerine götürmek için yeni Türk dizilerini izlediler.
We have chosen Kuzey Güney. We have chosen Kuzey Güney because of Kıvanç has become very popular in the Middle East.
With the Persian market, uh, the cultures are very similar, the Turkish culture and the Persian culture. So that alone attracts a lot.
Yabancı televizyoncular akşam da çok özel bir partide buluştu. Partinin ev sahibi Kanal D C E O'su İrfan Şahin'di.
Ben geçen hafta Fas'taydım ve şunu gördüm. Sokaktaki insanlar Türkiye'yi bizden daha iyi tanıyorlar. Yani o kadar detayda fark, bazı şeylerin farkındalar ki anlatamam. Bundan daha iyi bir tanıtım olmaz. Milyarlarca dolar para harcasanız bunu yapamazsınız.
Turizm için.
Sadece turizm değil. Bu turizm olarak, ekonomi olarak, politik olarak, siyasal olarak da çok önemlidir. Kendimizi tanıtmasına baktığımız zaman.
Türkiye artık tüm dünyaya dizi ihraç eden bir ülke. En büyük ihracatçılardan biri de Kanal D. Kanal D'nin dizileri elliden fazla ülkeye satıyor.
Eskiden Brezilya vardı. Özellikle Latin
Şimdi Türkiye var. Şimdi Türkiye var. Bazı kaynaklar şunu söylüyor. iki bin on bir rakamlarına baktığı zaman yurt dışına e, televizyon programı ihracatında neredeyse dünyada beşinci sıraya falan geldik. Bu çok önemli rakam.
Sadece müşteriler değil, o dizilerin birbirinden ünlü oyuncuları da partideydi. Kuzey Güney'in Kuzeyi, Öyle Bir Geçer Zamankinin Karolin'i, Keşanlı Ali'nin Zilha'sı, Yalan Dünya'nın sempatik karakterleri.
Biliyor musun Yalan Dünya'yı?
İstanbul bir dünya şehir ve Türkiye dünya etkilen bir şehir. Yani burada göreceğiz bu fuarda. Hani bütün ülkelerden birisiyle geliyor ve dizi çok ülkeler yayınlanıyor.
Ya aslında bu açıkçası çok gurur verici bir şey. E şimdi böyle bir işte olup da bu işin dışarı satılması, ya bir sürü işin ve bunun bir parçası olmaktan ben gurur duyuyorum.